Aynı hizaydı ama biraz aşağı tutmuş. İnanmam.
Nasıl düşmedi lan?
Ay. Ay. Ay.
600 metre chat buradan hesapladık ama. Metresi doğru hesaplı şu an. Mesela bak şimdi çat. 2 PK'da grubu var ya. Of, bitirebilsene onu.
Kanka öyle bir dünya yok.
Araba gidiyor yoldan.
Bunlar
Allahu Ekber.
Neyse sakin.
Ha! Ne yaptım lan? Bırak.
Nerede? Önümden geliyordu. Döndüm, arkamdan gelmeye başladı, gördüm. Mesela headshot. Anladın?
Mermi düştü.
Sıktığım taraftan sıktı ya.
Allah! Allah!
Ne yaptın lan?
Allah! Ciğerini söktüm.
700 metre orası. 700 metre.
Sene. Allah razı olsun. Son anda cover aldım ha.
Chat! Chat!
Az kaldırıyorum ya. Pardon.
Burası deniyor, tekrar deniyor.
Oy!
Ona mı da sıktın o?
Evet.
Right in front of us.
I did a head flip.
İlacı quick scope'muş adamın.
Aleykümselam Kazi.
Kim çatışıyor lan?
Şeyden sıkıyor adamlara.
Ha gördüm gördüm. Smoke yeni görüyorum lan. What?
İşaretinden de sıkıyorlar onlara.
Ananı avradını.
Smoke'tan mı vurdu?
Ananı avradını.
Orada adam gördüm. Aa bak bak bak, görüyor musun chat? Bak bak bak. Bak bak. Bunun gövdesi buradaysa kafası burada.
Bomba yok mu?
Fena olmuyor ha. Oy!
Kanka. Kanka.
Bak geliyor. Hazır olun. Hayır ya, çok güzeldi bence. Ananı avradını, o nasıl bir vuruş?
Net geliyor. Şuralar bayağı.
Kaçsana kaç, hiç durma, aşağı kaç. Kaç, hiç durma. Kaç diyorum Berat.
Kaçamam artık.
Üstü. Bravo olsun. Uzak olabilir diğerleri ama. Var bir tane.
Son adam.
Geliyor. Aç.
Damage yemiş olması lazım. Gördüm sağ üstte. Helal lan sana.
Helal.
Piyango hayalleri kuracağız yine. Tamam. Benim hayalim aynı ya. Ben yat istiyorum.
Aha vurdum.
Helal lan sana. On
Oh yeah! Woo! Let's go!
Let's get up! Woo! <clears throat> Okay.
Önümde iki kişi.
Iron hemen önü. İki nak. Çok güzel. Taşta
sola.
Helal.
Üçü de aynı yere yatmış.
İşte oğlum balkon.
Oğlum oraya garaj demiyorum ki ben. Balkon diyorum.
Ben oraya balkonlu dedin, iki tarafında balkonu var ya, balkon. Orası garaj. Ben de balkonlu diye hep bakıyorum, göremedim. İçinde falan zannediyorum. Arkadaki çocuk ne yapıyor diye arkaya çıkıyorum. O sırada zaten o herif yatmış orada, beni vuruyor yani. Saçma sapan.
Oho! Kaç dakika?
Bir saniye, bir saniye. Oksijen tüpümü getirin.
Araba sesi. Araba sesi.
Tepede durdu, tepede durdu.
Oo!
Çok iyisin. Kanka taktik nasıl?
Oh shit. Let's go.
Bir dakika, nereye çıkıyor bunlar? Abi.
Tepeye çıktı.
Merminin gidişini Ay!
Ay!
Şeyde mi? Dağda mı?
260 takıyı abi. Oo!
Buggy ile giderken vurmam yok mu?
Oh! Oh! Gel.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Öldü.
Helal be. Çok iyi be. Çok iyi be.
Let's go.
Solda solda soldaki yakın, soldaki yakın Mito. Geldi. Of!
Tepedeler abi. Ben cover'dayım.
Bizde olan oyunları ben sana söyleyeyim. H1Z1 var, PUBG var.
Ne oluyor ya? Ve benim kaskım yok.
Gel gel.
Oo!
Bir sen tek vuruşla olmadı değil mi o?
Tek vuruşla no scope. Ya şeyle Iron Sight'la.
New people play? Ah, no. Wait, what the hell? Oh, what? Oh, what? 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 What the f? That was insane! That was insane! Hey, dude, you're fucking awesome.